Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kaos videosuyla karşınızdayım. Cemre Solmaz, Juanlar ve Merve Yalçın küstü mü? Neden küstüler? Cemre Solmaz onlarla neden bir araya gelmiyor? Arkadaşlıkları tamamen bitmiş olabilir mi? Berke Juan'ın Twitter'dan yapmış olduğu göndermeler Cemre'ye mi? Gelin hep birlikte bu detayları inceleyelim. Detaylara geçmeden önce abone değilseniz kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Bildiğiniz üzere Cemre Solmaz geçtiğimiz hafta Merve Yalçın'ın doğum gününü kutlamamış. Merve Yalçın da bunun üzerine Twitter'dan Cemre Solmaz'a göndermeli paylaşımlarda bulunmuştu. Hatta ikilinin arasının bozuk olduğundan neredeyse eminiz. Cemre Solmaz, Merve Yalçın'ın doğum günü haftasında Cannes Film Festivali'ndeydi. Cannes Film Festivali'nden döndükten sonra herkes Merve Yalçın'a bir sürpriz yapmasını beklerken ikili hiçbir şekilde bir araya gelmedi. Hatta Cemre Solmaz, Juanlar'la da bir araya gelmedi. Cannes Film Festivali'nden beri bir araya gelmeyen dörtlü arkadaş grubu aralarında bir sorun olup olmadıklarını düşündürdüler. Tüm bunlar yaşanırken Berke Juan bir anda Twitter üzerinden bir takım göndermeli paylaşımlarda bulundu. Herkes başta Cemre Solmaz ve Merve Yalçın'ın arası kötü olduğu için Berke'nin bu göndermeleri Merve Yalçın'a yaptığını düşünse de Twitter'dan Merve'yi çok seviyorum, Merve ile alakalı paylaşımlar değil şeklinde açıklama yapınca oklar Cemre Solmaz'a döndü. Zaten bir araya gelmeyen arkadaş grubu. Bunun üzerine Cemre Solmaz bugün Bodrum'a Pelin Yar'la birlikte tatile gitti. Bu da bir kere daha arkadaşlarıyla görüşmediği ve görüşmeyeceği anlamına gelmişti. Ve tabii ki kendisi de Berke Juan'ın tweetlerine karşılık bir takım tweetler attı. Bu tweetlerin içeriği yalnızlığıydı. Gelin hep birlikte o tweetlere bakalım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Berke Juan ve Cemre Solmaz attıkları göndermeli tweetleri birbirlerine karşılık olarak mı attılar? Juanlar ve Cemre Solmaz konuşmuyor olabilirler mi? Eğer konuşmuyorlarsa sebebi Merve Yalçın mı? Merve Yalçın'la konuşmamalarının nedeni sadece doğum günü meselesi mi? Cemre Solmaz ve Juanlar'ın arkadaşlığının bitmesine üzüldünüz mü? Fikirleriniz benim için çok kıymetli. Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Görüşmek üzere.